Hangisi o Duran abi?
Ya at ona şey. Oraya geri çevireceğiz. Muhammed oğlum şunu geri çevir gel buraya.
Ben onu çek. Nerede çek? Hasan yeri mi?
Murat aşağıda sürü var mı hiç?
Var var.
Kamuran öbür tarafına git, öbür tarafına.
Arkadakine bak.
Siyah alacak.
Kamran hiç deneme. Kamran hiç deneme. Vurulacak.
Abi boşa
Hiç dur. Hiç deneme Kamran. Kamran hiç deneme. Kaldırma Kamran. Tamam gel. Tamam sen de gel abi.
O döner döner. Dur, dur, aşağıda da var dana. Kalsın. Hiç yürüme. Gitme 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 gitme. Gel Bu, bunu yakalayamazsın.
Şimdi bağlayacağım abi, rahat ol.
Ona bir tane daha tak.
Öyle maçı. Arkasından dolaşıp.
Sen arkasına al.
Bak bu da aynı olacak. Bak bu bu bu.
Bana geçsene. Odunu getir bana.
Büyük sobayı. Kamran hiç acele etme Kamran.
Yok yok düştü yüz.
Dur oğlum.
Tamam bırak. Sür gelsin bu tarafa sıkıştıralım onu.
Böyle bir şey varsa Mustafa abi zaten
Sür gelsin Muhammed.
Bu gelsene böyle bu. Çek yukarı sen.
Abi gel geri biraz daha.
Bir tane daha ip atalım bunu ya.
Ya var abi bağlı buradayım. Ha getir o zaman. Arabanın yanına.
Çek yukarı, çek yukarı.
Yavaş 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 yavaş. Bırak. Tamam.
Bağlayalım. Sen çek.
Vur arkadan. Biraz daha gelsin.
Tamam.
Şöyle.
Tamam.
Yok yok. Şimdi kadar. Tam yukarı yapın. Tam böyle gitsin.
Çek hadi çek. Çek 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 gelecek.
Ayaklarını bir daha kurtar şey Gürol.
Şimdi burada e, Osmanlı'dan Kökümüz bizim Orta Asya'dan gelme.
Hı hı.
Gelirken beraber getirdiğimiz Türk malı, bozırk dediğimiz eski kara sığır, yörük malı dediğimiz malları, kurbanlıkları topluyoruz şu anda.
Hı hı. Ne, nasıl topluyorsunuz efendim siz burada?
Ee, biz tamamen bu yaz kış doğada, yaz yatağı burada, kış yatağı buranın dört yüz metre aşağısında olan kışlak var burada.
Hı hı. Yani bu hayvanlar sürekli dağlarda mı geziyor kendi kendine?
Tamamen dağda, yaz kış.
Hı hı.
Yazın buraya e, sen de az önce parça parça çekim yaptın.
Hı hı.
Tamamen gruplar halinde on tane, yirmi tane, elli tane parça parça grup halinde hep doğada kalır bunlar.
Hı hı.
Yaz kış diyebilirim.
Peki nasıl yaşıyor efendim bunlar kendi başlarına dağda dağ?
Şimdi bunların e, ırkı yerli sığır dediğimiz, bunlar kışın çok şart, yani zor şartlarda odun yer, odun, çubuk yer, meşe çubuğu yer.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden e, yani kendini bir türlü doyuru. Eksi kırk dereceye kadar, belki daha fazla olsa yirmi beş derece kadar oluyor bizim buralarda.
Hı hı. Peki yabani hayvanlara karşı kendini koruyabiliyor mu?
Yabani e, ayıdan başka her şeyden koruyor. Ayı bizim ortak, ortak çalışıyoruz ayıyla.
Nasıl yani ortak?
Ayı, ayı çok zarar veriyor bize.
Ne kadar böyle yılda mesela?
Yani yıllık bir kere e, bir on on beş tane buzağımızı yiyor. Bazı yıllar daha fazla yiyor.
Küçük. Hı hı. Onları da gözden çıkartıyorsunuz siz.
Tamam. E o da onların doğanın şartı gereği.
Yani bu hayvanlar yüzde yüz doğal mı besleniyor Mustafa?
Tamamen doğal. İşte şimdi buradan bugün seksen gün var e, kurbana.
Hı hı.
seksen gün içeride duruyor. O da daha e, biz başladığımızdan beri günde en fazla üç tane dört tane. Yani bir ay kırk gün daha fazla dana topluyoruz.
Hı hı. Zor mu bu yakalama? Neyle yakalıyorsunuz efendim?
Tabii ki uyuşturucu iğneyle yakalıyoruz.
Başka türlü yakalanmıyor mu?
Kesinlikle.
Niye? Yabani olduğu için mi?
Tabii tamamen doğada yaşadığı için insandan çok kaçar bunlar.
Hı hı.
Anca belli bir tuz manasına böyle toplanır. Ondan da uyuşturucu iğne atarak o şekilde yakalanır bunlar.
Hı hı.
Yani vallahi bir on kişi grup oluyoruz.
Kaç kişi yakalıyor efendim bir danayı? Bir danayı yakalamak için. Günde kaç tane yakalayabiliyorsunuz?
Tabii tabii on kişi. En fazla dört tane beş tane. O da fazla. Yani.
Siz kaç tane yakalamayı düşünüyorsunuz bu yıl?
Yani bu sene kurbanda yetmiş tane gibi gibi danamız var.
Bu yetmiş tane danayı ne kadar zamanda yakalayacaksın?
Yani bir buçuk iki ay içinde anca.
Anca.
Parça parça yani.
Hı hı.
E, başladıkta bazı mesela çok erken başlıyoruz ama dediğim gibi iki üç tane olduğundan dolayı günlük tabii ki oluyor.
Size saldırıda oluyor mu peki hayvanlar?
Oluyor. Bazen yara aldığımızda oluyor.
Çok dikkat mi ediyorsun? Hı hı. Hı.
Bunların yani yedip içtiği iğnesi ilacı bu uyuşturucu iğnedir. Başka hiçbir şey yok.
Başka türlü yakalayamıyorsunuz.
Kesinlikle. O da doğada işte görüyorsunuz. Araziyi görüyorsun.
Yani dağda yine dana avlıyorsunuz siz uyuşturucu.
Bildiğin belli. Tabii ki tabii ki. Tamamen doğada yani uyuşturucu iğnesiz veya e, art niyetli kişiler silahla vurduktan sonra anca öyle olur.
Evet.
Başka imkanı yok.
Evet, yakalanmıyor.
Yakamanın imkanı yoktur yani. Şimdi on milyondan yirmi bin liraya kadar kurbanlıklarımız var. Zaten bir elli elli beş tane, kırk tane yıllardan beri sabit müşterimiz var.
Doğal olduğu için çok tercih görüyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani doğal o tamamen doğal. Yani ben iddia ediyorum bunu bizde Türkiye'de bundan daha iyi yoktur, imkanı yok.
Hı hı. Bu kadar doğal.
Yoktur.